Onu gerçekten geri kazandıran beş özellikten bahsedeceğim bu videoda. Fakat buna geçmeden önce lütfen e, kanalıma abone ol ve e, beğenme butonuna bas. Yanındaki zile de tıkla. Bu şekilde e, eski sevgilini en kısa ve en garantili şekilde geri kazanabilir ve en son yayınladığım videoları direkt izleme imkanını elde edebilirsin. Evet, direkt bu beş özelliğe geçelim. Çünkü senin açından gerçekten çok önemli. Bunları yapmadan, bu özelliklere sahip olmadan onu geri kazanmak bana göre maalesef mümkün değil. Bir, içsel bırakma ve kabullenme. Eğer eski sevgilini ciddi anlamda geri kazanmak istiyorsan ona içsel olarak tutunmaman gerekiyor. Ona kafayı takmamış olman gerekiyor. Kaybetme korkusuyla sürekli onu geri kazanma isteğiyle onu bir şekilde ikna çabasından vazgeçmiş olman gerekiyor. Çünkü bu çaba senin aslında korktuğunu, onsuz yaşayamayacağını gösterdiğini bize gösteriyor. Bu da e, maalesef iyi bir özellik değil, onu geri kazanmak istiyorsan. Yani içsel olarak tutunma ve eğer e, bu ilişki burada e, bitti dediyse karşıdaki insan, bunu kabullenmeye bak. Çünkü kabullenmek, kabullenmemeye göre çok daha cazibeli bir tavır olduğundan onu geri kazanma ihtimalini bu şekilde otomatik olarak yükseltmiş olacaksın. İki, iç huzurunu bulma ve yakalama. Kabullenme aynı zamanda iç huzurunu da getiriyor. Yani iç huzurunu da bulmak durumundasın. Olayla barışmak durumundasın. Yani onun seni terk etmesiyle bir şekilde barışmak, bu e, durumu e, bir şekilde iç dünyanda e, halletmen gerekiyor. Halletmezsen huzursuz oluyorsun. Huzursuz tekrar, huzursuz olunca tekrar korkuların tetikleniyor. Bu şekilde tekrar o seni kaybettiren kısır döngü başlamış oluyor. Senin yapman gereken iç huzurunu yakalamak, yani olayın kendisiyle barışmak ve geleceğe umutla bakmak. Üçüncü özelliğin, hayattan zevk alabilmen gerekiyor. Zevk alıyormuş gibi gözükmekten bahsetmiyorum. Gerçekten hayattan tekrar zevk alman gerekiyor. Eğer onu geri kazanma ihtimalini tavanlara, en yukarılara taşımak istiyorsan. Çünkü bu onun üzerinde olumlu bir etki yaratıyor. Yani hayattan zevk alan bir insanla e, yaşamak varken neden o insanı terk ettim demesi için senin ciddi anlamda samimi ve dürüst bir şekilde e, hayattan zevk almak, huzuru bulmak, içsel olarak da bırakman gerekiyor aynı zamanda söylediğim gibi. Dördüncü özellik, yeni bir sayfa açman gerekiyor ondan sonra. Yani eski defteri kapatman gerekiyor. Onunla o ana kadar yaşadığın ilişkiyi E, sorgulayıp belirli bir noktaya içsel olarak bıraktıktan sonra da o ilişkinin bittiği gerçeğini kabul edip yeni bir sayfa açman gerekiyor. Yeni bir hayal, yeni bir hedef belirlemen gerekiyor. Çünkü eski hedeflerin, eski hayallerin peşinden koşmak da aynen eski kısır döngüyü tekrar tetiklediği için artık bu noktadan sonra yeni bir sayfa açacağım, yeni hayallerim, yeni hedeflerim olacak demen gerekiyor. Ve beş, olumlu bir yaşam enerjisine sahip olman gerekiyor. Zaten bunların hepsini yaptığın anda bu özellik de ortaya çıkıyor. Olumlu olmaya başlıyorsun. Olumlu bir hayat enerjisi, gülmeye, eğlenmeye, genel anlamda kendini çok daha iyi hissetmeye başlıyorsun. Bu beş özellik bana göre olmazsa onu geri kazanmak maalesef mümkün olmaz. Çünkü karşı tarafa sürekli e, mesaj atma isteğiyle uyanır, mesaj etme isteğiyle e, uyur ve bu şekilde tüm hayatını onun ne yaptığı, onun şu anda senin düşünüp düşünmediği belirler ki bu da maalesef işte onu geri kazandırmayan unsurlardan, olaylardan bir tanesi. O yüzden bu konuyla ilgili ciddi anlamda gelişmek istiyorum. Kendimi bir üst kategoriye atmak istiyorum. Kendimi gerçekten artık bu bağlamda geliştirmek istiyorum. Tıkandım diyorsan lütfen bu videonun altındaki link üzerinden bana ulaş. on beş dakikalık ücretsiz bir görüşme yapma imkanı olabilir. Beraber bunu yaparız. Sana ilk olarak hemen dört adet soruyla soru olan bir video atacağım. O videonun sorularını yanıtladıktan sonra bundan sonra için neler yapabiliriz? Bunu görüşürüz diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra lütfen artık kendine gelmenin zamanı geldi. Artık bu söylenenlerin, söylenenleri yapmanın zamanı geldi diyorum. İlgine teşekkür ettikten sonra bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Ee, bu videoyu da beğen ve lütfen yorum yapmayı da unutma. Çünkü çok önemli videoların en üst sırada çıkması için dedikten sonra güzel bir gün diyorum. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak.